Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Açelya. Yeni bir videoyla hoş geldiniz. Dışarı çıkacağız. Eylül'le buluşacağız. Bölüğümle. O şekilde şimdi hemen bir hazırlanalım. Ee, bu arada beni bayağıdır bekliyor olabilir bölük. O yüzden hızlı bir şekilde hazırlanacağım. Video editledim, videomu attım. Geçen gün ne oldu? Böyle bir baktık böyle olmuş bu palet. Ve ben yapmadım. Aylina da yapmadı. Kendi kendine. Ne oldu artık? Dolaba mı sıkıştın kendi kendine? Ne oldu kızım sana? Ne oldu? Şuradaki kahverengiden alıyorum. Göz kenarlarıma doğru karıştırıyorum. Parlakların ikisini gözlerime süreceğim. İlk önce şunu şöyle göstereyim. Şu şekilde bir parlaklık. Sonra bunu. Çok hızlı bir şipşak hazırlanma olacak. Zaten kahve içeceğiz. Birini de göreceğimi sanmıyorum ekstra. Ama yani kader bu. Böyle dediğim günlerde herkesi görürüm biliyorsunuz ki adadaki. Bu mutluluk neyin mutluluğu biliyor musunuz? Video atma mutluluğu. Çünkü video attım. Anlatabildim mi? Çok mutluluk var o yüzden yüzümde, içimde, dışımda, her yerimde. Hemen bir göz içlerimize siyah bir göz kalemi geçelim mi? Tabii ki de geçelim ama sadece alt kirpiklerime geçeceğim. Çünkü öyle geldi, demek geldi içimden. Şöyle göz diplerimize çok azıcık. Bu kadar ghetto. Vallahi çok hızlı bir makyaj olacak ha. Ben bunu bir on dakikada bile değil, beş on dakika aralığında. Sivilcem çok kötü oldu ya, bakar mısınız? Regle olacağım. Allah'ın izniyle artık. Onun sivilce şeyi bu. Habercisi herhalde, anlamadım. Çok kötü oldu yani cildim. Ee, büyük ihtimalle bu arada Mokka'ya gideceğiz. İlk başta bizim bu arada plan şuydu. Seda Bakan, Ecem Erkek, Şebnem Bozoklu'nun oynadığı bir film vardı. Nilperi falan oynuyor. Ee, gelin takımıydı galiba. Aynen. Gelin takımıydı galiba. Doğrusunu yazıyorum ama gelin takımı olması lazım. Neyse. O filme gidelim diye ben bayağı iki üç hafta önce bunlara yazdım. Onlar da tamam falan, aa gidelim aa, falan oldu ama lafta kaldı. Ve yani bir anda on sekiz şeyle çıkmış bu arada. on sekiz Eylül, Ekim'de mi? Eylül mü? Recep İvedik oldum. on sekiz on sekiz Eylül'de mi ne çıkmış? on sekiz Ekim'de ya da bilmiyorum işte. on sekizinde çıktığını biliyorum sadece. Neyse. Sinemalarda olması lazım yani hala. Çünkü normalde her yerde sinemalarda var. Bizim sağ olsun Kuşadası köyümüz. Ne güzel bak, çok turistika bir yersin. Mis gibi şeyin var. Zaten bir tane sinema var ev içinde, anladınız mı? Önceden iki taneydi, biri kapatıldı, bir tane var. Niye oraya tüm filmleri koymazsın be kardeşim? En bok gibi filmler var. Güzel böyle eğlenceli olarak her çizgi filmleri koymuşlar. Şimdi akşam sekizde kim çizgi filme gidiyor çocuklardan ailesiyle? Yani okul var, okulu var, anladınız mı? Neyse edinmiyorum, gidebilir. Biz gidiyorduk tamam. Biz ailece gidiyorduk tamam. Çok büyük konuştum ama neden güzel olma ihtimali olan bir filmi çekersin? Sen de para kazanacaksın be kardeşim.
Yani yap böyle şeyler. Ne güzel şu an biz filme gidecektik. Bir de tüm filmler sekize kadarmış. Zaten saat şu an sekiz buçuk. İstesek de gidemezdik. Aslında biz bir çılgınlık yapıp Novada'ya gidecektik. Ama sonra dedik ki sana değmez. Bu yolda kalmalar sana değmez yani Nova'da. Sevgilim atkıyı çok beğendiğini düşünüyorum. Beğenir gibi davrandı yani. Hoşuma gitti beğenmesi. Bu arada ben bu rimeli gerçekten çok beğendim. Nasıl oldu bu bilmiyorum. Normalde hiç rimel beğenen bir insan değilim. Yani uygun fiyatlı rimellere göre iyi bir etki verdiğini düşünüyorum. En sevdiğim dizi Avrupa Yakası'dır benim. Ezbere bilirim yani tüm bölümlerini. Sevdiğiniz karakter kim bu arada? Benim o kadar değişken ki. Mesela ama ben Şehsuvar'ı çok seviyorum ya. Aşırı gülüyorum. Niye bilmiyorum, böyle o hallerine falan çok gülüyorum. Ama Şahika da bir numaradır yani. İkon kadın. <laughs> Onların Sacit'le olan şeyleri falan komik. Volkan'la olamamalarına çok üzülüyorum ya. Bu hayatta en üzüldüğüm şey Şahika ile Volkan'ı olmaması. Çünkü ruh ikizler. Mesela ben Dilber ablayla o Adanalı, adını unuttum. İşte ex aşkı <laughs> adamla ne bileyim. Dilber'i ben sevmiyorum yani. Çok itici geliyor bana Dilber karakteri. Abi şeylere şok olmuştum ben. Doğru mu tabii çok bilinmiyor ama bence doğru gibi yani. İfot'la işte Volkan'ın gerçek hayatta kavgalı olup böyle sahneleri bambaşka şeylerden çekmeleri falan. Bir de galiba İfot Yalan Dünya zamanında da Gülse Birsel'in arkasından ne konuşmuş diye bir dedikodular vardı bir dönem. Tabii ben çok bilmiyorum. <laughs> Kulaktan duyma. Yani bana da çok böyle güvenmeyin. Ama varsa garip ya. Şu şekilde bir rimel. Bu şekilde olduk. Bu şekilde bir üst. Şu kasa bir deri ceket giyeceğim. Şu önünü bağlayayım. Neyse bu şekilde olduk. Bence bu arada çok güzel oldu bu duruş falan. Şu şekildeyim. Şunu buldum. Siyah olarak. Hazırız ya. Artık çıkıyor. Arkadaşlar şimdi evden çıktım ve Eylül'ü aradım. Hazır değilmiş. Ya bu şakadır diye düşünüyorum. <laughs> Neyse. Bilerek de bir saat iki saat geç hazırlandım. Size dediğim gibi yani söver diye bekliyordum. Bir baktım hazırlanmamış bile. Neyse şimdi işte taksi çağırdım. Taksiyi bekliyorum. Oradan Eylül'lere geçeceğim ilk önce. Sonra bir bakarız nereye gideceğimize. Bana yine kedi sürtünüyor. Ben her böyle tek başıma Ben her böyle tek başıma dışarı çıktığımda bana kediler sürtünüyor böyle bir şekilde. Beni tribe sokuyorlar, baksanıza. Ne oluyor? Bana sürtünmeleri beni gerçekten tribe sokmuyor değil. Korumaya mı alıyorlar beni artık bilmiyorum. Niye beni takip ediyorsun aşkım? Hah gitti. Neyse taksim geldi.
Arkadaşlar şu an Eylül'ün evini göreceğiz. Öyle bu. Oğlum çok iyi olmuş. Oha!
Ne?
Ben burada video falan çekerim böyle.
Ne?
Oha! <laughs> Oha! Benim her şey oha olamaz. Abi oha! Aldım.
Bence.
Kokteyl ha? iki yüz kısır.
Ne kadar?
Kısır. <laughs> Ben, benim köylülüğü gördün.
Kısar. İki kısar.
Biz İzmir'de mi yaşıyoruz oğlum? Net dört yüz üç yüz. Net.
Tamam. Biz İzmir'de yaşamıyoruz, evet.
Maalesef. Ama geleceğim İzmir. Az kaldı, geliyoruz. Ben ama şey gibi konser verecek ünlü edasıyla geliyorum.
Evet ya. Geliyorum.
Geliyorum. Ay bu arada beni böyle zayıf görecek miydi ya?
Safe değil, soft. Değil mi?
Bu arada beni böyle zayıf görecek miydi ya? Arkadaşlar ben burada kışın, geçen kış yaşadım bildiğin. Değil mi Eylül? Benim dolabım bile vardı yani.
Evet, yaşadım.
Öbür evden alıp dolap getirmiştik ve kıyafetlerim vardı içinde.
Evet ya.
Öyle bir yaşamak yani. O üniversite sınavlarına çalışmalarımız, kendimizi kandırmalarımız.
Öyle. Harbiden ya.
Ya çok garip.
Evet, merhaba.
Merhaba. Ne haber ya? Görüşemeyiz.
Ne habersiniz ya?
Çok güzel bir TikTok atacağız bu arada.
Evet.
Wait falan ya.
Wait.
Wait yani.
Ne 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 ne.
Onun bu arada background'unu background.
Background.
What is that? Ee, arka planını falan da koyacağız hayatım. Ben senin yanında gel. Niye gerçekten Kerimcan Durmaz falan oluyor?
<laughs>
Gerçekten Türkçem gidiyor. Normalde böyle değilim.
Wait.
Wait yani. Neyse. E, biz şimdi evden çikorotti.
Evet.
Çikorotti.
Çikorotti, kaçarotti, biz giderotti, içerotti.
Kaçarotti, girerotti, içerotti de açarız da.
<laughs> Evet. Hadi bye.
Yani da. Bye. Arkadaşlar. <laughs> Biz şimdi evden çıktık. E, nereye gideceğimizi bilmiyoruz. İkimiz de kahve içmek için fazla şık olduğumuzu düşünmekteyiz. Doğru muyuz?
Evet, bana topuklu bot giydirdi.
Evet, çünkü ben de botluyum ya ama birazcık boyun uzun kaldı.
Ama benim <laughs> biraz biraz kamera görünmüyor.
Birazcık uzunsun. Birazcık birazcık uzun galiba bana göre. Anlatabilirsin.
Şimdi şurası zaten çok güzel bir yer. Ee, yaşadığım yeri çok seviyorum. Yaşadığım yerle alakam <laughs> yaşadığım yerle ilgili hiçbir sorunum yoktur <laughs> diye ben şöyle.
O sırada Baran. <laughs> Baga girdim az önce, gördünüz mü?
Ama şöyle bir sorun var.
Bizim R.
Biraz harbiden yaptığım planı bile gerçekleştiremiyorsam gelişmemiştir. Yani sinemaya gitmek istedik biz bugün.
Gelişmiş değil. Ben bahsettim bu arada azıcık bu şeyden.
Ha, evet. Biz bugün mesela sinemaya gitmek istedik ve gidemedik. Çünkü gelişmiş bir yer değil. Çünkü sinema salonumuz bir tane var ve orada istediğimiz film bile vizyonda yok.
Bir tane var ya. Abi on yıl önce küçükken de daha çok gelişmişti ya.
Hani on yıl beni biraz üzdü.
İki tane var. Tüm hevesim gitti. Yarın mesela gitmeyeceğim.
Evet ve ben hani evet ve ben Kuşadası'nı hep çok överim.
<laughs> tüm, tüm hevesim kırıldı. Yarın yine kahve içmeye falan yani büyük ihtimalle.
Geliştiğini söylerim. Ama bu sefer evet, hayır.
Niye öyle bir şey söylüyorum? Bir, bir kere bile, bir tane bile gelişmişliği yok ama.
Hayır.
Arkadaşlar en basitinden bubble tea içmeye gidiyoruz.
<laughs>
Bubble tea'ler ağızda eriyor. Onlar topçuk gibi kalıyormuş. Ben bunu bu kız, ben bunu bu kız İstanbul'a gittiğinde öğrendim.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani şaka mısınız?
Jelibon gibi normalde siz bilirsiniz.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Yiyen bilir.
<laughs> Ben bunun tadına bile bakamadım. Mesela Kıbrıs'ta da öyle değildi. Kıbrıs'ta da patlıyordu gidiyordu. Kıbrıs'ta da dolandırıcı.
Şeylerin eklenmesi lazım. Küçük yerleri biraz ardı etmemek lazım.
Ne küçük yer, mis gibi yazlık yer. Antalya'dan sonra burası geliyormuş, bir şeyler diyorlar.
Kesinlikle. Burası çok büyük ve yazlık kitlesi olan bir yer. Bunları değerlendirmek
Neyse utandım, kapatıyorum, insan geliyor. <laughs> Ama böyle yani sistemlerim bu kadar. Arkadaşlar <laughs> Az önce çektiğim yerle ilgili bir şey dedi bu.
Japonya kapsül otel. <laughs> Çok kapsül otellere benzemiyor.
Aynısı. Arkadaşlar biz şimdi düşündük. Bildiğiniz on kilometredir yürüyoruz. Gerçekten e, yürüseydik şu an Selçuk'tan net vardık.
Yani çıktığımızdan <laughs>
Büyük ihtimalle gidip gelmemize bakarsanız.
sadece yürüdük.
Evet. E, yani normalde biz kokteyl içecektik. Kokteyl içeceğimiz yer bok gibi göründü benim gözüme. Kusura bakma. Normalde güzel bir yer.
Evet, ben çok beğenmiştim.
E, kokteyl içecektik, vazgeçtik. Onun yanında şatçı gibi bir yer varmış. O da kokteyl yapıyormuş ama o da çok boştu. Bir kişi falan vardı. Yani ben öyle olunca çekiniyorum. iki üç kişinin nesi olması lazım falan filan.
Evet evet haklı haklı.
Sonra bir de Allah'ın sikrettiği yerde kapkaranlık köpek falan var gibi hissettim ve ben orada korkan zi.
Gerçekten.
Sonuç olarak kahve içmeye karar verdik.
Ee, Kontrbas diye bir yer var.
Kontrbas diye bir yer var şurası.
Burada Kontrbas mı? Evet.
Yıllardır size bahsediyordum ben YouTube videomda buraya gideceğim bir gün diye.
Bugün buraya gitmeye karar verdik.
Bugüne kısmetmiş.
İkimiz de gitmedik.
Ama ezilirse ezilmezsek gideceğiz inşallah.
Bence izindeyiz. Bu arada geçmiştik. Wait bayağı yani.
Bizi bekledi zaten az önce bir şey oldu.
Değil mi? Bana da öyle geldi.
Neyse.
Abi gel. Patates caramel cheesecake.
Arkadaşlar biz şimdi e, evet Kontrbas'a geldik.
Snap atacağım. Bakayım kendime.
E, Eylül'cüm ne içiyorsun?
Ay. Up.
İçeceğini göstermek için.
Ay.
Ice ama Ice benim. Ice vanilla latte benim artık göstermiyorum ama.
Sıcak. Vanilya latte.
Latte, vanilla latte kanka.
Sıcak demeye gerek olmuyor.
Hot vanilla demene gerek.
Alışmışım ya.
Evet, ice.
Alışmışız ya.
Bir de şöyle salted karamelli, tuzlu karamelli bir cheesecake'imiz var.
Ice vanilla latte diye. Diye yani.
Şimdi Eylül bunları e, güzel bir şekilde snap atacak. Vanilya seç. Burada arkadaşlar Eylül e, hesabını koyuyorum.
Ya
Şöyle Orhan amcaların e, hesabını koyuyorum. Orada çok güzel bir reel attılar. Mona Lisa'lı. Mona Lisa'lı. Lütfen izleyin.
tatlıdır.
Bizim niye son iki beğenicimiz yok oldu ya?
Evet kanka öyle oluyor. Ben sizle buluşunca böyle oluyorum.
Neyse biz TikTok atacağız. Kapatıyorum.
Çele tuvalete gitti. Onu bekliyorum. YouTube'a anı bırakmamı söyledi. Anı bırakıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar tuvalet çok güzel değil mi ya? Aynası falan. Çok hoşuma gitti.
Bayağı güzel.
Arkadaşlar şimdi biz eve geldik Eylül'le. <laughs> Şöyle şu şekilde. Ay yarın çok güzel şeyler olacak galiba. Bugün iki günlük yapacağım. Çok heyecanlandım.
Evet.
Kızlar eve geldim bir saattir muşu bakın. <laughs> Eylül'ü bırakmıyor.
Evet ya.
Hep bu kadar seviyor muydun ya? Aferin ha, hoşuma gidiyor böyle olmaları.
Evet ya.
Tiplere bak.
Oh.
Bakın ellerini falan tutuyor Eylül'ün arada bir bak.
Oh evet bak.
Bak bak baksana ya, baksana.
Böyle böyle bırakmıyor ya. Böyle bak.
Baksana böyle yapıyor gidelim. İyi yemek yiyeceğiz. Beşamelli tavuk yaptım ben. Bir de makarna yapmıştım.
Evet.
Size çekmedim tabii ki de. Çünkü dışarı çıkacağımda açtım videoyu. Onu gömeceğiz. O şekilde. Patatesli patatesli.
Patatesli.
Patates.
Patates patates.
Şöyle.
Nasıl?
Bayağı iyi.
Spesiyelim olabilecek kadar iyi değil mi?
Evet. Tuz bir tık.
Evet. Ben de onu dedim.
Bayağı iyi.
Ama bizim gibi tuz bağımlısı değilseniz tam ayarında yaptığımı düşünüyorum.
Evet tamam aynen.
Ama Eylül bayağı tuzlu seviyor.
Ben evet yani
Tuz al gel hadi. Evimizin kızısın. Hadi. Hadi.
galiba ben gideceğim.
Tabii ki de küçüğümüzsün. Bu evde küçüğümüz çalışır.
Hadi. Hadi Eylül.
Hayır.
Nerede?
Tarifini bir gün vereceğim. Mükemmel. Kanka şeyde işte. Aman okuyayım ocağın yanında. Nerede diyor? Nerede olabilir tuzluk? Tamam. Bayağı iyi.
Hmm, kanka ellerine sağlık. Özür dilerim arkadaşlar.
Niye?
Tamam. Onları çekelim.
Onlar benim yemek yememi sevdiğim için izliyordur dedim. Her videoda yemekten şey gibi, Tuna Tavus gibi MasterChef gibi.
MasterChef. <laughs>
Siz benim ameliyattan önceki halime denk gelecektiniz. Neler neler <laughs> yiyorsun.
Çay kaşığı atıyorum bundan sonra.
Neler neler ya. O kadar mı lan?
Evet.
Vay be. İyi bari yapıyorum ama demek ki yani de.
Beğendim kanka.
O zaman benim evime özel biri gelse bunu yapabilirim. Öyle mi güzel?
Hı hı. Evet.
Başarılı. Ay çok hoşuma gitti. Ne öğrendim bakın, şok oldum. Ve Eylül bunu biliyormuş ve ben şok oldum. Anlat.
Bugün gördüm ee, bizim yaşadığımız bölgenin haber sitesinde Dubai çikolatalı kedi maması ve Dubai çikolatalı kuş maması çıkarmışlar.
Kuş maması mı? Kuş maması.
Evet, kuş maması. Yani nasıl olabilir? Hani şekli nasıl ya da hani ne o?
Hayır.
Ne var içinde?
Ne düşün? Bir şey söyleyeyim.
Nasıl <laughs> nasıl olabilir?
Ne düşünerek ürettiniz?
Çok garip ya bir şey.
Ay ben yiyorsam hayvanım da yemeli falan tribi mi? Köpek maması niye çıkarmamışlar?
Ya, hayır nasıl olabilir ki kanka yani ne?
Kedi ve kuş. Köpeklerin ne şeyi var, suçu var? Kuşun bunu yemeye hakkı yok mu?
Yani çok yani şok oldum. Yani en top yani zirve.
Ama gerçekten ülkecek yani mesela
Bir de şey Trabzonlular. Karadenizliyim burada yani gurur duydum da neyse. Ee, Trabzonlular da Trabzon çikolatası çıkarmış. <laughs> Arasında fındık krema dolgulu aynı şey. Patladım ya. Biz var ya.
<laughs> yemin et.
Ay biz çok yani ben bu ülkenin şey seviyesi çok komik aslında yani gerçekten.
Onu Trabzonlar mı çıkardı?
Tra Trab Trabzon çikolatası diye çıkartmış işte fındık kremalı.
Ben keyfi güzel olur diye yaptılar sanıyorum. Bir şey söyleyeyim mi ama bence Antep'ten daha güzeldir o.
Aynı şekil ama. <laughs> Çok merak ediyorum.
Onu deneyelim asıl amına koyayım. Bunu niye övmüyorsun?
Harbiden.
Ülkemiz ya. <laughs>
Yeni yeni bundan sonra viral etmiş işte.
Oha.
Çok ya. Vallahi biz var ya.
Çok fena bir ülkeyiz arkadaşlar. Gerçekten bir sarmayı överiz.
Bir tane abla var Almancı. Böyle o kadar güzel yiyor ki. Av jalapeno'yu yiyor. Bir tane arkaya şarkı koyuyordu. Deme düşmem hocam. Her videoda bu şarkısı vardı arka planda.
Bilmiyorum. Bana at onu.
Abi bilen bilir bunu.
Bilenler bilir.
<laughs> Yoruma yazın.
Yoruma yazdı. <laughs>
Yani her şeyi onunla yapıyordu. Sonra o kadın jalapeno'yla o sosisi kanka baksana fotoğrafları bir canım çekiyordu, bir canım çekiyordu.
Ama senin jalapeno'ya zaafın var.
Burak'a verdim. Çok beğendim ben onu.
Ve bıraksana.
Arada alıyor. <laughs> Ya bıraksana.
Benim ona zaafım var.
Ama Bilmiyorum.
Bu arada ben hiçbir zaman jalapeno sevmedim çünkü acıyla hiç aram yok.
Ben de çok severim.
Biz Eylül'le işte dediğim gibi geçen yıl beraber yaşadık gibi bir şey oldu. Jalapeno almıştık işte, ben dilimi değdirdim. Bir damla yemedim, bir baktım bir iki saat sonra bitirmiş falan. Öyle sevdim.
Evet.
Ama mesela bu kızın okuldan gelip bana anlattığı dedikoduları hiç çok seviyordum. Mesela Eylül okula gidiyordu. Ben hani mesela Doğullarda şey var ya, koca işe gider gelir, kar- karısı mesela evden çıkmaz.
Bu uyuyordu.
Bizim hayatımız öyle. Ben karısıyım, o kocası gibi.
Ben okula gidiyorum saatlerce Açelya kalktın mı? Ben birde çıkıyorum.
Beni arıyor falan.
Açelya kalk kalk.
Ee, kalkıyorum.
He, kalk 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 kalk.
Ama ben o okula giderken uyuyor mu?
Bu orada o sırada <laughs> uyuyor yani orada o sırada.
Uyumuyordum kanka. Ama ben sabahlıyordum kanka. Benim problemlerim.
Evet.
Uyku problemim vardı arkadaşlar.
Açelya evet uy evet uyumuyordu.
Ben uyuyamam. Ben uyandırıyordum lan bazen seni.
Hatta evet Açelya ben uyuyordum.
<laughs> Ona kahvaltı ettiriyordum.
Sabah uyandırıyordu, o uyuyordu. Evet kahvaltı.
Onu izliyordum anne gibi. O gidince direkt <laughs> diye uyuyordum bu arada.
<laughs> Annem gibi
Gerçekten kanka hatırlıyorum yani. Onu uyandırıyordum. Onun bir alarm sesi var. Yap bakayım taklidini alarm sesini.
Evet. Dan dan.
Da da.
Tam boy.
Bakın travma ses.
Çok fena.
Bazen onu açmasın diye ben uyandıracağım kanka diyordum.
Kalkmıyordu.
O yüzden de uyandırıyordum, anladınız mı? Böyle bir itici ses yok.
<laughs> Makyaj.
Yarın da onu duyacağız.
Evet.
Bu arada yarın e, güzel şeyler yapacağız. Yarın ben kızla, kızımızla dükkana gideceğim.
Evet.
Onların dükkanına. Herkese ikinci günden merhaba. Takıldım ana. Herkese seni arıyorum değişmene rağmen.
Bayağı.
Biz çarşıya indik. İlk önce bir bankaya uğrayacağız. Oradan da bakacağız. Şimdi biz dükkana geldik arkadaşlar. Biz sabahtan beri ilk önce bankaya gittik. Bir şeyler yaptık, tamam mı? Tüm dükkanlar kapalı. Biz de böyle düşünüyoruz.
Evet.
Acaba milli yas mı var?
Avel avel düşündük.
Falan.
<laughs> Günaydın.
Böyle bir şeyler düşünüyoruz. Ay dur, ödüm koptu.
Benim de bırak.
<laughs> Senin sallayış.
Bu güldüğüm.
Şok oldum. Arkadaşlar şimdi ben çıktım Eylül'lerin yanından. İki dakika bir eczaneye uğrayacaktım. Bu arada Kuşadası'nda elektrik kesintisi olmuş. Herhalde böyle bakım gibi bir şey yaptı, anlamadım. Sabahtan beri her yer kapalıydı. Şimdi saat şu an üç falan olacak biraz. Ay üç değil, iki buçuk falan olacak. Öyle anca açabilmişler. Şimdi bir yanına gideceğim ben. Eylül'ün de bir işleri vardı. Onu halledip sonra yine Eylül'le buluşup dükkanın oraya geçeceğiz. Size... Arkadaşlar bilin bakalım ben ne yaptım. En son sizi dükkanda bıraktık dedikodu yaparken. Şimdi biz ne yiyeceğiz? Bugün ne yiyeceğiz menümüzde? Eylül'ün biber dolması yapmış. Ne bu hamarat? Anlamadım.
Ya.
Bir de şöyle bir makarnamız var. Artı olarak da baklava gömeceğiz galiba sonrasında.
Yes.
Bakalım bendeki bu mideyle yapacağız mı? Bana bakma, seni yerim.
Arkadaşlar hello. Ben geldim.
Arkadaşlar ben şimdi hazırlandım. Şu şekilde bir pantolon giydim. Kumaş böyle ve bu şekilde topladım saçımı. Eylül topladı. Ve hazırız. Bugün şimdiden söyleyeyim. Belki sahneye çıkabilirim şarkı söylemek için. Olmuş muyum ya? Bir bilemedim böyle. Ama güzel olduğum gibi hissediyorum.
Güzel olduk, güzel tatlı olduk yani, enerjisel. Neyse şimdi evden çıkacağız kızlarla. Sonrasında bakarız. Öyle bizim kadroyla dona dona şu an şeye gidiyoruz, piyanoya. Bu şekilde.
Ha, doğru ya.
Abi saçımı her topladığımda kendimi böyle küçük bir kız çocuğu gibi hissediyorum istemsizce. Sizde de oluyor mu? Çok saçma bence.
Bende olmuyor.
Ay seni başka biri sandım.
Gerçekten küçük bir kız çocuğu gibi hissediyorum. Ben de. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz piyanoya geldik. Şöyle şarap söyledik. Çalana biz biraz içiyoruz. Eylül telefona bakıyor.
Bakayım.
Öyle. O beyaz söyledi. Ben roz söyledim. Şimdi öyle oturacağız. Teşekkür ederiz. Turşu. Sonunda biri içkinin yanında turşu veriyor. Arkadaşlar çok yakışıyor. Siz de deneyin.
<laughs> Ee, bizim, ben turizm fakültesinde okuyorum. Ee, bizim okulda okuyan birisi e, sadece barlara ve kuru yemiş, patlamış mısır e, kuryeliği ve onların toptancılığını yaparak e, milyoner olmuş. Ve sonra kendi barını açmış ve kuru yemişçi e, olduğu zamanki kadar kazandığı parayı kazanamamış.
Yapmıştır kanka.
Burada duvarlarda yazılar yazıyor. Ve ıssız adamı bilen bilir. Oradaki kızın dediği sözü yazmışlar. Karda donmak üzeresin. Uyumak tatlı geliyor ama uyanasın farkında değilsin diye.
Canım şarkı istedi kanka.
Son kez atana kadar. Vız gelir dağlar, denizler, yaban eller. Sevmeye engel değil mesafeler. Sabret, sabret inci tanem, bekle beni. Döneceğim mutlaka, sabret.
Arkadaşlar ben uyudum, uyandım ve anca açabildim videoyu. Yani sahneye çıktım dün bildiğiniz gibi. Başka hiçbir şey yapmadım. Yani o kadar. Eve döndük, uyudum, kalktım. <laughs> Şimdi videoyu kapamak için açtım. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.